Uçurtma yarışması.
Ha, merhabalar minik kuş. Aha, sana da merhaba. Ve sana da merhaba iyi ejder. Bir ne? Bir ejder mi? Aa! Yardım edin. Bir ejder beni yemek istiyor.
Kediler her zaman ayakları üstüne düşmez mi?
Hayır Milady. Eğer kedinin adı Köfte ise...
Limpo, ejder hepimizi yiyecek.
Hiç sanmıyorum Köfte.
Ha? Neden? Yoksa o diyette mi?
Çünkü o sadece bir uçurtma. Bak.
Hı?
Yıllık uçurtma yarışması yaklaşıyor ve her kedi uçurtmalarını hazırladı.
Doğru Pilou. Ve uçurtması en yüksekten uçan kazanacak.
Ha? Ha? Ha?
Kara ejderimden mi söz ediyorsunuz? Şu harikaya bir bakın. Onu kimse yenemez.
Ha?
Sevgili Buffy eziklerim, yarışmak için zamanınızı harcamayın. Çünkü uçurtma yarışmasını ben kazanacağım.
Patron her zamanki gibi mütevazısın.
Ha? Bir uçurtma yarışması mı?
Ha?
Patikulade. Hemen bir uçurtma yapacağım. Ha? <laughs> Ha? Sadece talimatları izleyeceğim. Ha? Ha? Oh, oh, oh. Hmm. Ha? Oh, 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 oh. Hmm. Hmm. Oh. <laughs> Kolay, çok kolay. İşte bu kadar kolay. Bitti.
Aa!
Ha? Ha? Ha?
Köfte, çabanı takdir ediyoruz ama bazen sadece istek yeterli olmaz.
Evet Milady. Ekip çalışmasına ihtiyacımız var.
Uçurtmamızı birlikte yapalım.
Yarışmayı bebek uçurtmamla kazanacağım. <laughs>
<laughs> Unut gitsin kedicik. O küçük uçurtma sonuncu olacak.
Ama ben sonuncu olmak istemiyorum.
Aa Baby Pie, sen patronu dinleme. O sadece sorun yaratıyor. Unutma, kazanmak önemli değil.
Önemli olan katılmak ve eğlenmek.
Tuhaf. Uçurtma uçuyor ama hiç rüzgar yok.
O kedi neredeyse numaramı ortaya çıkaracaktı. Bu numara bana uçurtma yarışmasını kazandıracak. <laughs>
Bitti. Çok güzel değil mi?
Evet Limpo, buna Buffy uçurtması diyeceğiz.
Hepiniz büyük uçurtma turnuvasına hoş geldiniz.
Buffy kediler, yarışma başlıyor ve hala katılabilirsiniz.
Aa, asla zamanında yetişemeyiz.
Aa, öyle olmak zorunda değil Köfte. Hadi tutunun. Uçurtmamızı deneme zamanı. Aa!
Harika uçuyor.
Aa, evet, fazla harika. Zavallı bonbonum.
Kedi dostlar, büyük uçurtma turnuvasına hoş geldiniz. İşte gaz ve hiper kokulu uçurtması. Neko ve dört yapraklı uçurtma. Kozmo ve muhteşem roket uçurtması. Ha? Patron ve korkutucu kara ejder. Ve ayrıca Buffy kediler ve uçurtmaları.
Buffy uçurtması Igor.
Sıcak hava balonuma ilk ulaşan kazanır. Ve yere değenler elenecekler.
Hazır, yarışma başlasın şimdi. Gaz hiper kokulu uçurtmayı yükseklere çıkarıyor.
Evet, bu iş bende.
Hayır, bu iş bende değil.
Çok kötü. Hiper kokulu uçurtma yere değdi. Elendi. Neko'nun uçurtması çok yüksekte. Kara Ejder Neko'nun uçurtmasını geçiyor. Şanslı kedi Neko için kötü şans. Elendi.
Oo, vay canına, bir altın kase buldum.
Buffy kediler ve Kozmo patrona ulaşmaya çalışıyor. Roket uçurtma çok yüksekten uçuyor. Belki de güneşe ulaşan ilk uçurtma olacak.
Aa, bir kedi için küçük, kedi türü için dev bir adım. Oh. Oh. Houston, bir sorunumuz var.
Kara ejderim kazanacak.
<laughs> Bunu göreceğiz patron.
Patronun uçurtması çok yüksekten uçuyor.
Ya, Igor, ben de oynayabilir miyim?
Baby Pie, geç kaldın. Yarışma başladı bile. Ama uçurtmalar uçmak için yapılır. Hala katılabilirsin.
Yaşasın.
Kedi dostlar, son yarışmacımız burada. Bebek uçurtmasıyla Baby Pie. Ve yukarılarda Kara Ejder ve Buffy uçurtması kafa kafaya. Kim kazanacak?
Ben kazanacağım, öyle ya da böyle. Ve böyleyle başlayacağım. <laughs> Evet.
Bebek uçurtma Kara Ejder'e ulaştı. Bu gerçekten çok ciddi bir rekabet.
Hı? İmkansız. Ne olursa olsun kazanacağım.
Oh, hayır. Baby Pie havalandı.
O kedi yavrusunu havaya yolladım. Artık kazandım sayılır. <laughs>
Baby Pie'yi Buffy uçurtmamızla kurtaracağız.
Yardım edin. No. Ha? Aa. <laughs> Teşekkürler Buffy kediler.
Önemli bir gelişme. Buffy uçurtması Baby Pie'yi kurtarmak için bilerek elendi.
İyi bir amaç için kaybettik Buffy kediler.
Teşekkürler tüylü dostlarım.
Artık zafer çantada keklik.
Buna emin misin patron?
Hadi kara ejder, şu bebek uçurtmayı küle çevir. Neden işe yaramıyor? Neden?
İnanılmaz! Kara ejder düştü. Patron elendi.
Aa, ve yarışmayı Baby Pie kazanıyor.
Tüylü dostlarım, büyük uçurtma turnuvasının kazananı Baby Pie.
<laughs>
Her şey için teşekkürler tüylü dostlarım. Haklıydınız. Katılmak önemli ama kazanmak daha da eğlenceli. Evet. <laughs> Yardım edin. Yardım edin.
Aa, hayır. Baby Pie yine havalandı.
Aa, onu nasıl indireceğimizi bilen var mı?
Kanala üye ol.